Toplum yöneticiler tarafından, tağutlar tarafından daha çocukluktan başlatılıyor dinden yüz çevirtilmeye. Tamam. Her kişi kendisinden sorumludur mutlaka. Yani herkes dinini birey olarak öğrenmesi gerekir. Fakat insanların Allah'ın dininden yüz çevirmelerine demokrasi denilen din de büyük etki göstermiştir. Demokrasi denen yönetim biçimi tamamen şeriatten yüz çeviren ve insanların tek eline bırakılan bir sistemdir. Bırakın tevhidi şirki, ilkokul kitaplarında neredeyse Allah lafzı bile yazmıyor arkadaşlar. Daha çocukluktan yüz çevirtilmiş insanlar Allah'ın dininden. Küçük küçük çocuklara Allah'ın dinini kötü gösteriyorlar. Gericilik diye tanıtıyorlar. İslam'a eski çağ, laikliğe yeni çağ diyerek tanıtıyorlar. Çocuklar resim derslerinde dahi Allah'a şirk koşturuluyorlar. Kur'an'ın seçmeli ders yapılması sizi aldatmasın arkadaşlar. Hayat nizamından yüz çevrilmiş ve sadece üzerinden okunan bir Kur'an'ın insana hiçbir faydası olmaz. Bakın, eski zamanlardaki bir Yahudi, bu İsrail'in kurucularından olan Theodor'un dönemindeki birine diyorlar ki, bizim bu devleti kuramayacağımız Kur'an'da yazıyor. Biz hiç boşuna uğraşmayalım İsrail devletini. Adam ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar cevap olarak? Hele diyor Kur'an'ın anlattığı Müslümanlar gelsin, bunu o zaman düşünürüz. Ya bunu sen düşünemiyorsun sen. Kur'an'ın anlattığı Müslüman olamadıktan sonra, Kur'an'ın anlattığı Müslümanlıktan yüz çevirdikten sonra sadece okulda Kur'an okutuluyor diye mi senin çocuğun Müslüman olacak? Arkadaşlar bakın, samimi konuşuyorum. Şayet gözleriniz ahlaksızlık görmek istiyorsa, iğrençlik görmek istiyorsa, sefihlik görmek istiyorsa o zaman gidin okullara, çocukların tuvaletlerdeki, sınıflardaki, okul koridorlarındaki hallerine bakın. Böyle bir nesil yetişiyor. Yetiştirilen bu nesil tabii ki Allah'ın dininden yüz çevirecek. Allah'ın diniyle ne işi var artık bu insanların? Öyle bir nesil gelmiş ki arkadaşlar, Allah'ın dinini umursamayan bir nesil. Allah'ın dininden yüz çevirmiş olan bir nesil. Allah için kendimize gelelim artık. Niçin yaratıldığımızı bilelim ve Allah'ın ve Resulünün hükümlerine tabi olup bu uğurda hayat sürelim.